Nasıl mı hediye internet alacaksın? Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi dostlar e, bu aralar fazla video paylaşamıyorum. Kampanya vesaire araştıramıyorum arkadaşlar. Yeni bir tane proje çıkaracağız. Bu proje için arkadaşlar çalışmalarımızı sürdürüyor. Bunun için pek vakit bulamıyorum arkadaşlar. Şöyle yeni çıkaracağımız uygulamayı da size ufaktan bir tanıtayım dostlar. Yeni çıkaracağımız uygulama da geçen çıkarmış olduğumuz uygulama gibi, kelime cüzdanı uygulaması gibi e, oyun oynayarak e, para kazanabileceğiniz bir mobil uygulama olacak. Bu uygulamaya arkadaşlar böyle e, daha basit, herkesin oynayabileceği bir oyun ekleyeceğiz. Herkesin para çekebileceği mükemmel bir sistem ekledik dostlar. Ya oyunu yaklaşık iki üç ay içerisinde bitirmeyi düşünüyoruz dostlar. Böyle devam edersek Allah'ın izniyle iki üç ay içerisinde mobil uygulamamız bitiyor ve sizlere sunacağız arkadaşlar. Şimdi e, kampanyanın detaylarına geçelim. Bu arada arkadaşlar bu daha önceden size paylaşmış olduğum Sugo kampanyası var ya, kampanya sona ermiştir. Artık Instagram'dan falan yazan arkadaşlarımız yazmasın. Instagram'dan yazanlar var. Dönüş yapamıyorum dostlar. Çünkü daha daha kodları bitti. Kampanya sona erdi. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim bu on gigabayt kampanyası şöyle. Herkeste gözükmüyor. Bazı arkadaşlarda gözüküyor. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, Vodafone yanımda uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Vodafone yanımda uygulamasına giriş yaptıktan sonra bu üstte görmüş olduğunuz yuvarlak butonlar var ya, bu yuvarlakların içerisinde arkadaşlar on gigabayt hediye diye çıkıyor. Bakın buradaki on gigabayt hediye değil, alışveriş yaptıkça kazan diyor. Bu değil. Ee, şöyle fotoğrafları göstereyim. Dur, bende S S'ler vardı dostlar. Hemen gireyim bir S S'ler kısmına. Bakın işte burada dostlar bazı arkadaşlar aldı. Alan arkadaşlarımız da işte bakın giriş yaptığında, Vodafone sayfasına giriş yaptığında hemen üstte on gigabayt hediye diye çıkıyor. Hemen hediyeni al butonuna tıklıyorsunuz. Sizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Burada değerli müşterimiz bu kampanyadan sadece bir kez faydalanabilirsiniz. Hediyeniz en geç altı saat içerisinde hattınıza tanınacaktır diyor. on gigabayt hediye internet arkadaşlar ücretsiz bir şekilde hattımıza yükleniyor. Bakın herkes de vermiyor. Ara sıra bir Vodafone'a girin dostlar. Bir e, günde bir on on beş defa yirmi defa Vodafone uygulamasına giriş yapın. Böyle giriş yapın. E, muhakkak arkadaşlar üstte o on gigabayt yazısı gelecek. O on gigabayt yazısı geldikten sonra hediyeni al butonuna tıklıyorsunuz dostlar. Bakın herkeste olmayabilir. Bazılarında oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar faturalı faturasız bilmiyorum hangi kullanıcılarda var. Bana vermedi. Ben faturalı bir kullanıcı, bana vermedi. Bir arkadaşımıza verdi. O da faturalıydı. O aldı dostlar. Yani siz de bir deneyin. Büyük ihtimalle çoğunlukta bu kampanya bulunmaktadır dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.